Irak Türkmen Cephesi Askeri Büro Sorumlusu Şehit Aladdin Salihi unutulmadı. Kerkük Kışlası Irak Türkmenleri Şehitler ve Siyasi Mahpuslar Derneği altı yıl önce bugün gibi şehit olan Aladdin Salihi için mezarı başında anma töreni düzenledi. Kerkük'teki Şehitler Mezarlığı'nda düzenlenen törene Türkmen yetkililer, Kerkük İl Meclis üyeliğini kazanan Ahmet Remzi ve Türkmen şahsiyetler katıldı. Törende Şehit Aladdin ve Türkmen şehitlerinin ruhuna Fatiha Suresi okundu.
Şehit Aladdin Salihi'nin mezarı başında toplanmışız. Tabi Aladdin Salihi çok aktif birisiydi, çok milletin sever bir tane birisiydi. Ee, yani e, bu adam o kadar çalışırdı. Gerçekten e, iki bin üçten hemen dönem çöker çökmez Saddam rejimi bizimle bu Irak Türkmen Cephesi'nde çalışırdı. Gerçekten bir aktif olduğu için, bir milletin sever olduğu için hiçbir işinde kendi çıkarını düşünmezdi. O, o yüzden yani bunu düşman buna göz koymuştu. Zaten bundan önce de eşidirdik bir bazen e, tehdit oldu filan oldu ama her şeyi ayak altına basıp davasına devam etti.
Törende şehidin tüm Türkmen milletinin yüreğinde yaşadığı bildirildi.
Yoldan çıkan veya terörist insanları bölgede kabul ettirmirdi yaşasılar. O yüzden adam şehit olundu. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Gerçekten değerli bir kardeşimizdi, cesur bir kardeşimizdi. Kaybettik özün. Mekanı cennetti. Allah'tan rahmet dileriz özüne. İnşallah, inşallah unutulmaz. O her zaman da biz yanın yolunda veya şehitlerimizin de yolundayız. Bu davaya sahip çıkarız. Bu dava hepimizden büyüktü. Bu dava milletin davasıdır.
Kerkük İl Meclis üyeliğini kazanan Ahmet Remzi şehidin izinden gideceklerini söyledi.
Şehidimiz Aladdin Salihi gerçekten bir gizli kahramanıydı. Irak Türkmen Cephesi'nin bütün faaliyetlerinde, bütün neşatlarında, bütün muzaharalarında, mitinglerinde artı benimle çok bir fetre çalıştı seçim konularında. Hayl askeri bölgesinde o zor dönemlerde, o emni sıkıntılarına rağmen kapı kapı dolanardı. İnsanlarımızın telefon ederdi teker teker. Gelin tecil eləyin biyometri, gelin seçim kartlarınızı alın. Rahmetli yani basit imkanlarına rağmen o büronun hiçbir şekilde e, çaba harcamağından esirgemedi.